altmış saniyede olimpiyatlarda bugün üç adımda kaç metre? üç sıçrayışta en fazla kaç metre atlayabilirsiniz? Atletizm branşlarından biri olan üç adım atlamada dünya rekoru on sekiz nokta yirmi dokuz metre ile İngiliz sporcu Jonathan Edwards tarafından bin dokuz yüz doksan beş yılında kırıldı. Bu rekor tam yirmi dokuz yıldır geçilemiyor. Türkiye'de ise ülkesine atletizmdeki ilk büyük sıçrayışı yaşatacak kişi bundan tam yüz yıl önce bin dokuz yüz yirmi dörtte Manisa'da dünyaya gelecekti. Ruhi Sarıalp Londra bin dokuz yüz kırk sekiz olimpiyatlarında üç adımda bronz madalya kazanacak ve bu başarısıyla olimpiyatlarda Türkiye'ye atletizm branşında ilk madalyayı getirecekti. Sarıalp'ten tam yetmiş üç yıl sonra olimpiyat sahnesine başka bir sporcumuz çıktı. Okulda öğretmeninin verdiği koşu cezasıyla spora başlayan Necati Er, Ruhi Sarıalp'in de Türkiye rekorunu kırarak Tokyo iki bin yirmi olimpiyatlarında finale kaldı. O yıl bir derece alamasa da yetmiş üç yıl sonra yeniden göğsümüzü kabartmıştı. Ve şimdi bir kez daha ülkesini gururlandırarak Paris iki bin yirmi dört Olimpiyatları yolunda.